Hepiniz hoş geldiniz. Bugün farkında olsak da olmasak da hayatımızı baştan aşağı değiştiren bir konuya dalıyoruz: dijitalleşme. Bu sadece bir teknoloji sohbeti değil. Bu hepimizin ekonomisinin, eğlencesinin ve hatta gelecekteki işlerimizin nasıl yeniden yazıldığının hikayesi. Şöyle bir anlığına düşünelim. Sabah sizi uyandıran alarmdan, yolda göz attığınız haberlere, akşam izlediğiniz o diziye kadar, bu sıradan gibi görünen anların aslında ne kadar büyük bir dijital yapının temel taşları olduğunu hiç fark ettiniz mi? Hadi gelin bu yapının derinliklerine birlikte inelim. Evet, doğru duydunuz. Sizin o masum görünen tıklamalarınız aslında yepyeni bir ekonomik motoru ateşliyor. Peki, bu motor ekonominin o bildiğimiz temel çarklarını, yani üretimi, dağıtımı ve tüketimi nasıl etkiliyor? Gelin hep birlikte bir bakalım. Şimdi her şeyin başladığı yere gidelim, üretime. Eskiden üretim deyince aklımıza ne gelirdi? Dumanı tüten fabrikalar, değil mi? Ya da uçsuz bucaksız tarlalar. Ama artık işin rengi çok değişti. Dijital dünya bu alanların kurallarını baştan yazıyor. Mesela şöyle bir hayal edin. Bir çiftçi tarlasına gitmeden elindeki tabletten bütün sulama sistemini kontrol ediyor. Veya bir tasarımcı bilgisayarında çizdiği bir kolyeyi saatler içinde 3 boyutlu yazıcıdan somut bir nesne olarak alabiliyor. Bu artık sadece bir otomasyon meselesi değil, bildiğiniz üretimin demokratikleşmesi. İşte üretimin yeni çağı tam olarak bu. Peki, bu yepyeni yöntemlerle üretilen ürünler bize nasıl ulaşıyor? İşte burada devreye dağıtım giriyor. O eski, uzun ve karmaşık tedarik zincirleri var ya, dijitalleşme sayesinde o yollar artık akıllı bir otoyola dönüştü. Fabrikadan kapınıza kadar her adım artık çok daha şeffaf. Gözünüzün önüne getirin. Siparişiniz bir drone ile gökyüzünden süzülerek kapınıza geliyor. Ya da kargonuzun nerede olduğunu harita üzerinde an be an takip edebiliyorsunuz. Eskiden sadece beklerdik, şimdi ise biliyoruz. İşte dağıtımın dijitalleşmesi tam da bu demek. Ve şimdi zincirin son ama belki de en kritik halkasına geldik. Yani bize, tüketicilere. Unutmayın, üretimdeki ve dağıtımdaki bütün bu inanılmaz yenilikler günün sonunda bizim için var. Bizim seçimlerimiz, bizim alışkanlıklarımız bu devasa ekonominin rotasını çiziyor. Artık durum şu: oturduğumuz yerden bir haftalık market alışverişini yapabiliyoruz. Bir oyunu, bir filmi saniyeler içinde indirip hayatımıza katabiliyoruz. Fiziksel bir dükkana adım atmadan yaptığımız her bir harcama bu dijital tüketim ağını besleyen bir kaynak oluyor. Şimdi bu üç temel ayaktan birine, belki de günlük hayatınıza en çok dokunanına, e-ticarete daha yakından bakalım. Yani koltuğumuzdan kalkmadan dünyayı satın alma sanatına. Tanımı aslında çok basit. E-ticaret, internet üzerinden yapılan her türlü alım-satım işlemi demek. Ama bu basit tanımın arkasında perakende dünyasını yerinden oynatan devrimsel bir güç var.
Tabii her güzel şeyin bir de zorluğu var. E-ticaret bir yanda bize inanılmaz bir zaman tasarrufu, fiyat karşılaştırma kolaylığı ve çeşitlilik sunuyor. Ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Ürüne dokunamama, deneyememe sorunu, kişisel verilerimizin güvenliğiyle ilgili endişeler ve tabii ki güvenilir olmayan sitelerdeki dolandırıcılık riski. Şimdi alışverişi bir kenara bırakalım ve biraz da keyifli zamanlara, yani eğlenceye odaklanalım. Çünkü dijitalleşme sadece paramızı nasıl harcadığımızı değil, boş vaktimizi nasıl değerlendirdiğimizi de tamamen değiştirdi. Oyunun kuralları kelimenin tam anlamıyla yeniden yazıldı. Eskiden eğlence neydi? Bir masa etrafında toplanır, kutu oyunları oynardık. Şimdi ise bambaşka bir boyuttayız. Bizi sanal dünyalara taşıyan, avucumuzun içine sınırsız bir evren sığdıran bir eğlence anlayışı var. Peki bu sanal dünyalara nasıl giriyoruz? İşte anahtarlarımız. Bizi o dünyanın tam ortasına bırakan sanal gerçeklik gözlükleri. Oyundaki her sarsıntıyı hissetmemizi sağlayan akıllı saatler, bileklikler ve tabii ki en ufak bir fısıltıyı bile duymamızı sağlayan yüksek kaliteli kulaklıklar. Bunlar artık bir oyunu bir deneyime dönüştürüyor. Peki bu kadar eğlencenin bir bedeli var mı? Hem evet, hem hayır. Araştırmalar gösteriyor ki dozunda oynanan oyunlar kısa süreli hafızayı güçlendiriyor, yaratıcı düşünmeyi tetikliyor ama ipin ucu kaçarsa ne oluyor? İşte o zaman akademik başarı düşebiliyor, hareketsizlikten kaynaklanan sağlık sorunları ortaya çıkabiliyor. Sonuç olarak uzmanların da ısrarla söylediği gibi burada sihirli kelime denge. En önemli şey ekran başında geçirdiğimiz zamanı kontrol etmek ve tabii ki sanal alemde gezinirken kişisel bilgilerimizi korumak. Bu ikisi çok kritik. Ekonomi değişti, eğlence değişti. Peki ya iş hayatı? Onun aynı kalmasını bekleyemeyiz, değil mi? Elbette hayır. Bu dijital fırtına bildiğimiz meslekleri dönüştürürken bir yandan da daha önce adını bile duymadığımız yepyeni kariyer alanları yaratıyor. Şöyle bir düşünün. Bundan sadece 10 yıl önce dijital pazarlama uzmanı ya da siber güvenlik uzmanı diye bir meslek dalı var mıydı? Pek sayılmaz. Ama bugün bu alanlar en çok talep gören, en hızlı büyüyen kariyerler arasında. İşte bunlar tamamen dijital ekonominin kendi çocukları, yeni nesil meslekler. Kısacası dijital dünya artık bir gelecek senaryosu değil, içinde yaşadığımız anın ta kendisi. Ve bu dünya sürekli gözümüzün önünde yeniden şekilleniyor. Asıl sormamız gereken soru şu: bu değişimin bir sonraki adımına biz ne kadar hazırız? İşte bu hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.